Keskin Beğenisine kalan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Belçika'daki A V M'den aldıklarıma bakıyoruz. Çok müthiş şeyler aldım. Mükemmel şeyler aldım. Hadi bakalım. Ee, şöyle kardeşim dinozor yumurtası aldı kendine. Neredeydi? Ha. Şöyle suya koyuyorsun. Yavaş yavaş çatlıyor. Sonra içinden hafif çıkıyor. Sonra tamam çıkıyor. Böyle bir şey. Sonra kardeşim kendine şu şekilde içine galiba şu köpüğü içine döküyorsunuz. Bu da kendi kendine döne döne böyle fırlatıyor. Ve Labubu aldım. Oradan gördüğüm bir mağazada vardı. Böyle kapalı kutulardan da alabiliyordunuz. Açık da vardı. Ama ben çok şanssız bir insan olduğumu bildiğim için çok şanssız bir insan olduğumu bildiğim için açıklardan aldım. Pembemsi, kırmızımsı. Bunu Love'du bunun adı. Gerçek olduğunu düşünmüyorum bu arada. Öyle bir tipi yok. Neyse devam edelim. Şöyle kardeşim kendine bunu yırtmış mı? Yırtılmış mı? İçinde mi yırtılmış hiç anlamadım. Dürbün almış. Kendime şöyle bir tişört aldım. Çok tatlı. Şuralarında kurdeleleri var. Kurdeleleri beni bitirdi. Allah. Uf. Burada bu arada bir sürü şu an şey var. He. Baby Alive'ıma bornoz aldım. Göstereyim. İçinde şöyle lifi var. Ve bornozu. Baby Alive'ıma çok alışveriş yaptım. Ona lif, lifli bornoz aldım. Askı aldım. İçinde askı da çıkıyordu. Elbise aldım. Mayo aldım. Burada aldım sadece bunları. En son şöyle bandana vardı çok tatlı. Bunu aldım. Yani en çok kıyafet onu aldım. Labubu dediğim gibi. Şöyle hediye etmek için ben bunu orada açıldığını bilmiyordum. Şimdi gelince öğrendim. Kutusuna dayanamadım. İçinden de pek böyle bir şey gözükmüyordu. Gözüküyordu ama tam detaylı gözükmüyordu. İçini açınca köpek beni bitirdi, anladın mı? Çok kötü yapmışlar bence. Şaşı gibi bakıyor köpek. Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben bunları aldım. Ondan sonra ben bu videoyu çektim. Şu an size çektiğim videoyu bir tane çektim. Ondan sonra maalesef ki maalesef ki video kaydedilmemiş. Direkt silinmiş gitmiş.
Yapacak bir şey yok. Şimdi o videoyu iki kez çekiyorum. Bunları açtım o videomda da. Şöyle hemen çıkanları göstereyim. Banana. Şöyle bunun nadir olduğunu düşünüyorum. Ee, dondurma. Pil. Yani direkt pil. Milkshake gibi bir şey. Yani bir içecek. Ha, smoothie yazıyor. Smoothie juice balls. Böyle bir şey. Ondan sonra böyle ne yazıyor hiç anlamadım. Armol al gibi bir şey. Çok küçük yazıyor ya. Böyle bir sprey gibi, temizlik spreyi gibi bir şey çıktı bir tanesinden. Bu arada bunları karıştırdım sonra. Yanlışlıkla da olsa. İkisinin kılavuzu da burada. Bu yanlış demiyorsam retro serisi. Bakayım mı? Ha evet, bunlar retro serisi diye biliyorum. Ha yok. Tam tersi. Ya bilmiyorum ya. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu bilmiyorum bu arada. Sadece şunu biliyorum. Neydi bunun adı? Pizza Hut. Ha. Şöyle Pizza Hut. Ben bunu kurda benzettim. Sizce de kurda benzemiyor mu? Bence aşırı ama aşırı derecede kurda benziyor. Kurt pişiriyorlarmış gibi. Böyle içinden şey çıktı. Arkasında oyun da var. Bunun adı neydi hiç, hiç hatırlamıyorum. Şöyle buna ne diyoruz bilmiyorum bunun adında. Simit gibi bir şey. Bir şekilde pakete de çıktı. Ee, bu çıktı. Allah uçtu. Neyse. Para çıktı bir de arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Onun dışında bu arada galiba ilk defa bu kadar büyük bir alışveriş yaptım. En çok kendime aldım. Heh. Ah, Allah. Bunu aldım. Böyle içinden boncukları çıkıyor. Kılavuzuna falan göre siz burada boncukları diziyorsunuz. Kurutuyorsunuz spreyiyle falan. Bu şekilde. Hediye etmek için böyle bir ne bilmiyorum. Ha bilmiyorum demişim. Bu slime arkadaşlar. Slime yapıyorsunuz, karıştırıyorsunuz filan malzemeleriyle. İçinden böyle unicorn gibi bir şeyler çıkıyor. Herhalde bunu hediye etmek için aldım. Kardeş, kardeş, kardeşim. Böyle boncuklarımı koymak için boncuk şeyi aldım. Şöyle yine arkadaşlarımın doğum gününde falan hediye etmek için böyle bantları aldım. Bu arada bunların hepsi ne bileyim bir euro, bir yetmiş beş öyleydi yani. Çok uygundu. Şöyle takma tırnak hediye etmek için desenlerini en beğendiğimi aldım bile. Şöyle bunu bende vardı. Neredeyse aynısı. Sadece şu izleri falan yoktu. Gerisinde vardı bende. O yüzden bunu hediyelik aldım.
Kendime boncuklar aldım. Aynısının bir değişiğinden bir tane daha aldım şu şekilde. Not defteri aldım. Ondan sonra böyle yine hediye etmek için keçeli kalemler. Allah. Şöyle yine hediye etmek için iki tane şu şekilde boncuk setleri aldım. Bu arada arkadaşlar şu an bir tahmin edin. Sizce bunun tanesi kaç eurodur? Söylüyorum tahmin ettiyseniz. Bunun tanesi bir yetmiş beş filandı. Yani uygun ya bence bir yetmiş beş değil mi? Bence uygun yani. Düşünün. Hangisiydi? Ha, buna filan bir euro öyle bir şey verdim. bir yetmiş beş buna çok mu yani? Bence hiç çok değil. Hatta çok iyi bir fiyat. Bence. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi gösterdim bunları diye hatırlıyorum. Alışverişim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimi de açabilirsiniz. Çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.